Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, Bordo Mavili takımın sosyal medya hesabı üzerinden bir açıklama yayınladı. Doğan, dün oynanan Fenerbahçe-Trabzonspor maçının ardından Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç'un açıklamalarına yanıt verdi. Ertuğrul Doğan açıklamasında, dün oynadığımız maçtan sonra Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç'un, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Metin Genç ile ilgili yaptığı açıklamayı takip ettik. Sayın Ahmet Metin Genç'in söylediklerinin altına imzamızı atıyoruz. Sayın Ali Koç ve yönetimine buradan hatırlatmak isteriz ki mağdur edebiyatı yaptıkları konu, tapelerle, telefon konuşmalarıyla, hediye edilen arabalarla, verilen fetvalarla, KES'teki dosyalarla üzerine toprak atıp kapatacağınız bir konu değil, ifadelerini kullandı. Doğan sözlerini şöyle sürdürdü: Trabzonspor camiası bu konuda her zaman en temiz, en beyaz, en berrak taraf oldu. FETÖ'cü savcılarla top oynamadı. FETÖ'cüleri kulübe üye yapmadı. FETÖ organizasyonlarına sponsor olmadı. 3 Temmuz'un ardına saklanarak, 2010 ila 2011 şampiyonluğumuz hakkında yaptığınız ucuz siyaseti kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Doğan'ın açıklaması şu ifadelerle tamamlandı: Son olarak açıklamalarınıza, kullandığınız dile ve yöneticilerinizin söylemlerine dikkat etmenizi tavsiye ederiz. 2010 ila 2011 şampiyonu Trabzonspor'dur. Konu bizim açımızdan tartışmaya kapalıdır.